Abi gel.
Şunu bir tut Kadir abi.
Seninki ne ver?
Şunu tut.
Ha gel abi.
Ya gel. Dur bir dakika.
Oo büyük lan.
Büyük mü?
Vallahi büyük herhalde. Aşağı çekiyor baksana abi.
Getir getir getir.
Getir getir getir. Kork.
He?
İki üç tane var. Getir sen.
Oo abi aslında o kadar abi.
Ne?
La kardeş.
Ne yaptınız balıkları ya?
Orada lan orada görüyorum ben işte lan.
Tamam zevkine varsın getir elini.
<laughs> Zevkine varsın.
Ya hadi büyük mezarlık yapma ya.
<laughs>
İki dakika delikanlı ol ya.
Şeyin altına girdim o sırada.
Zevkine varsın diyor hiç.
İki dakika delikanlı ol lan.
Sen tuttun, sen tuttun tamam.
Balık tutamıyorsun, yatıyorsun orada.
Ya ekranı
Kalkıyorsun bir de burada balık tutana şey yapıyorsun lan.
kameradan bir şey göremiyorum ya.
Lan çok kötü lan. Şeye girdi lan.
Aşağı mı gitti?
Motora girdi motora.
Bir dakika dur. Oo. Abi korkuyorum şey lan.
Abi balık da motora girdi.
Palamut değil lan.
Şey yaptı. Sal bizi sal. Şeyi sal sal.
Abi abi sen. Saldı. Kurtuldu mu? Kurtuldu.
Tamam şimdi çek.
Kurtuldu mu?
Kurtuldu kurtuldu çek.
Bu başka bir şey ya.
Hızlı hızlı çek lan.
Tamam.
Ak ya lan. Ak ya değil mi abi?
O tarafa sahaya gitti, sahaya. Dikkat edin.
Ne abi?
Oltalar bir.
Vay be!
Ne oldu ya? Ben de göreyim.
Vay be! Palamuta bak lan.
Nerede ya? Göremiyorum.
Ben tuttum ben.
Ha. Okan Bey bu tarafa göstereceğiniz kamera açık.
Ben tuttum abi ben. Oo çok.
Bir daha var lan benim.
Video burada, video burada.
Bir daha olabilir.
Okan Bey.
Var var bir tane daha var.
Okan Bey burada.
Evet.
Dur geri alayım kendime.
Nerede ortak nereye gitti?
Okan Bey.
Karıştırma var mı?
Evet.
Tamam.
Vay
Abi çekiyor
Bir numara
be.
musun?
be, bir numara.
İşte kral kral palamut.
<laughs>
Kral palamut buna denir. Bir daha var.
Çek oldu.
Abi kaymak gibi lan palamuta bak lan.
Hadi yere. Bırak yere onu. Dursun yerde.
Ortak var mı bir tane daha?
Dur bir saniye abi.
Olmazsa şeyi at. O kutunun içine at. Orası boş.
Şu mu?
Emin misin?
Ha.
Çek oltanı çek bir. Dur bir. Çek abi çek çek.
Benim şeyle karışmasın.
Var mı bir tane daha?
Dur şimdi çekme. Çek şimdi çek çek çek.
Şeyle karıştı herhalde.
Senin ucunda ne var lan, çok ağır lan.
Oğlum şey var ya.
Ne var?
Kurşun var. Olta takıldı.
Abi benimki burada işte ya. Ortak başa gelmiyor. Sen bırakacaksın.
Dur bir dakika dur. Şey karıştı.
İple.
Ha şimdi çek oltan.
Abi gelmiyor gelmiyor daha.
Çek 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 çek.
Dur.
Çek öyle. Ama onu alacaksın.
Okan abi şuradan bir atsana abi.
Oo burada da.
Elini uzat şuradan. Şuradan şuradan.
Şurada takma var.
Çünkü başka sarılmıyor şey olduğu için. Nasıl daha balık?
Başka yok.
Günün kahramanı da çek abi.
Çektik çektik. Bir şeyler söyle.
Balığı bir sürü. Vallahi çok mutluyum.
Gururlu musun? Çok mutlusun.
Uykum vardı.
Sabah.
İki saattir denize açılmıştık.
He.
Lakin hiç e, oltaya balık vurmayınca uykum gelmişti. Balık gelince birdenbire gözlerime fer geldi, can geldi.
Yüreğ, yüreğinde gördüğün balığı aldın.
Abi rüyamda gördüm balığı aldım.
Ay.
İnşallah daha büyük balıklar alacağız bugün.
Dur bakalım. Bir tane daha mı geliyor?
Gerçekten. Aha bir tane daha almışım lan.
Oo bir tane daha.
<laughs> O şey ya.
Tamam şimdi çek.
He?
Şimdi gerek yok. Dur bırak.
At abi şu benim şeyi.
Bekle. Bir dakika.
O saatte var.
Evet.
<laughs> O sattı lan. O ah gel için onu attık.
O zaman
Ortak acı palamut tuttum lan.
Abi devam et. Motor devam et.
Değil mi? Abi dünyanın güzel